Olay sekiz Aralık'ta Kocaeli Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Darıca ilçesine bağlı Sırrı Söğütler Mahallesi'nde yaşayan dört çocuk annesi altmış üç yaşındaki Ayşe Şahin, omurilik sinir sıkışması şikayeti sebebiyle Kocaeli Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gitti. Yapılan tetkik ve incelemelerin ardından Şahin aynı gün ameliyata alındı. Ameliyattan birkaç saat sonra da yoğun bakıma alınan Ayşe Şahin on bir Aralık'ta hayatını kaybetti. Ailesi Şahin'e yanlış kan verildiğini iddia ederek suç duyurusunda bulundu. Ayşe Şahin'in kayınbiraderi Halil Şahin, bu işin peşindeyiz, bırakmayacağız, sonuna kadar gideceğiz. Suçluların cezalandırılmasını istiyoruz. Türk adaletine güveniyoruz ifadelerini kullandı.
Kocaeli Eğitim Araştırma, Umuttepe Eğitim Araştırma Hastanesi'ne e, yatırmış olduğumuz hastamız e, birkaç gün önce bel fıtığı omurilik ameliyatı e, olmuştur. Ameliyatın doktorlar iyi geçtiğini, e, güzel bir ameliyat, başarılı bir ameliyat olduğunu, akabinde e, birkaç saat sonra bize e, yoğun bakımdaki hastamızın e, kritik olduğunu söylediler. Biz olayın üzerine düştüğümüzde e, bize e, kan uyuşmazlığı olduğunu, kanda pıhtılaşma olduğunu araştırmamızlar sonucunda e, yanlış kan verdiklerini kendileri bize söylediler. Yoğun bakım e, sorumlusu bizi çağırarak bilgilendirme amaçlı yeni bir barkod sistemine geçtiklerini ve bu barkod sistemine daha adapte olamadıklarını, e, yirmi beş yıllık doktorluk hayatında ilk defa böyle bir hata yaptıklarını bizzat bana söylemişlerdir. Epikriz raporlarını istediğimizde e, bizleri başka doktorlara yönlendirdiler. E, e-nabızdan raporların olduğunu söylediler. E-nabıza girdiğimizde ameliyattan sonraki yapılan bütün tahlillerin olmadığını gördük.